Arkadaşlar bu videomuzda sekizinci sınıf ikinci dönem üçüncü matematik yazılısına hazırlanacağız. TEOG geçti. Bu son sınavımız. Önemli bir sınavımız bu da. Ee, örnek bir yazılı kağıdı üzerinden bu sınavımızın e, hazırlığını yapacağız. Bu yazılı kağıdımızda e, TEOG'dan sonra işlenilen konularla alakalı sorularımız bulunmakta. Şimdi sorularımızı teker teker incelemeye başlayalım. Birinci sorumuzda arkadaşlar bir küp vermiş. Bu, bu küpün cisim köşegenini ve yüzey köşegenini bulmamız gerekiyor ve bunların birbirine oranını soruyor bize. Şimdi önce e, yüzey köşegeni cismin yüzeylerinden bir tanesinde bulunan köşegendi. Yani şu çizmiş olduğum uzunluk yüzey köşegeni. Cisim köşegeni ise bir köşeden karşısındaki ve aşağıdaki, yani bu yukarıdaki köşeden karşısındaki ve aşağıdaki diğer köşeye çizilen köşegendi cisim köşegeni. Şuydu bu da. Cisim köşegeni cismin içinden geçiyordu. Yüzey köşegeni yüzeyde bulunuyordu. Şimdi yüzey köşegeninde bir kenar uzunluğuna biz bir birim dersek, burası da bir birim. Burada bir doksan derecelik açımız mevcut. Bir birim, bir birim. Pisagor'dan uyguladığımızda burası da kök iki birim oluyor. Birim, yani o, e, yüzey köşegenine x dersek x kare eşittir birin karesi artı birin karesi, x kare eşittir iki, karekök içine aldığımızda x eşittir karekök iki. Karekök iki bizim yüzey köşegenimiz. Şimdi sıra geldi cisim köşegenini bulmaya. Burayı karekök iki olarak bulduk. Şu uzunluğa da biz bir birim demiştik. Burada da bir doksan derecelik açımız var. Yani şurada da bir üçgen oluşuyor. Dik üçgen oluşuyor. Buraya da y dersek arkadaşlar ne yapacağız? Y kare eşittir kök ikinin karesi artı birin karesi. Y kare eşittir kök ikinin karesi ikidir. birin karesi birdir. Y kare eşittir üç. Her iki tarafı karekök için aldık. Y eşittir karekök üç olarak bulundu. Karekök üç arkadaşlar. Karekök üç bizim cisim köşegenimiz. Cisim köşegenimiz. Bize cisim köşegeninin yüzey köşegenine oranını soruyor. Dolayısıyla kök üçün kök ikiye oranı kök üç bölü kök iki, yani cevabımız Adana. Bu cisim köşegeni ve yüzey köşegenini bulmayı, nasıl uzunluğunun kaç olduğunu bulmayı e, videolarımızda anlatmıştık. Eğer burada tam olarak anlayamadıysanız videolarımızdan açarak daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. İkinci sorumuzda taban çevresi kırk santimetre olan kare piramidin cisim yüksekliği on iki santimetre ise yan yüz yüksekliği kaç santimetredir diye bize soruyor. Hemen arkadaşlar şuraya bir kare piramit çizelim. Kare piramit biliyorsunuz tabanında kare şekli bulunan bir piramit. Cismimiz bu. Taban çevresi kırk santimetre olduğu için tabanında da kare var. dörde bölüyoruz. on santimetrelik bir taban uz-, e, kenar uzunluğuna, tabanın kenar uzunluğuna sahip. Cisim yüksekliği on iki santimetre diyor arkadaşlar. Cisim yüksekliği tam tepeden tabanın tam ortasına dik olacak şekilde çizilen doğru parçasıdır. Bu doksan derece. Şimdi burada arkadaşlar bu yüksekliğe on iki santimetre vermişler. Bu yükseklik on iki santimetre. Şuradan yan kısmı bir doğru parçası çizdiğimizde bunun tamamı on santimetreydi. O zaman burası bunun yarısı olacağı için burası da beş santimetre oluyor. on iki santimetre, beş santimetre. Bize sorulan yer ise yan yüz yüksekliği, yani şu yükseklik. Burayı da bir dik üçgen oluştuğu için beş, on iki, on üç üçgeninden on üç santimetre olarak buluyoruz. Üçüncü sorumuzda arkadaşlar merkez açısı yüz yirmi derece ve ana doğrusu yani yan yüksekliği on iki santimetre olan açık halde bulunan dairesel dik koninin tabanına ait yarıçap kaç santimetredir diye soruyor. Şimdi bu koninin açık halini şuraya çizecek olursak bu koninin açık hali şu şekilde. Şimdi bize merkez açısını yüz yirmi derece olarak vermiş. Ana doğrusunu on iki santimetre olarak vermiş. Ana doğrusu burasıydı, on iki santimetre. Ve tabanına ait yarıçapını bize soruyor arkadaşlar. Burada bilmemiz gereken şeyler şunlar.
Bu yan yüzün, yanal alanın bir aslında dairenin bir parçası olduğunu bileceğiz. Şu yay uzunluğunun ise, şu uzunluğun ise buradaki dairenin çevre uzunluğuna eşit olduğunu bileceğiz. Şimdi bizim buradan bu yay uzunluğunu bulmamız, oradan da yarıçapa ulaşmamız lazım. Bu yay uzunluğunu nasıl bulacağız peki? Bu bir daire dilimi olduğu için hemen yüz yirmi bölü üç yüz altmış yapacağız. Çünkü bunun tamamı üç yüz altmış derece. yüz yirmi derecelik kısmını bulacağız biz. yüz yirmi bölü üç yüz altmış çarpı dairenin çevre uzunluğu iki pi r. iki pi r. Bu formülden arkadaşlar bu uzunluğu bulacağız. Hemen yapalım. Bu sıfırla bu sıfırı sadeleştirelim. üç kere on iki otuz altı. Bu otuz altıyı götürdü. on iki ile ikinin çarpımı yirmi dört santimetre. yirmi dört santimetre bunun uzunluğu. Şimdi bu uzunlukta arkadaşlar, bu uzunlukta bunun çevresine eşit olduğuna göre iki pi r eşittir yirmi dört santimetre yapması lazım. iki kere üç altı. altıya böldük, burada r kaldı. yirmi dördü altıya böldük. Burada da dört kaldı. Yani yarıçapımız dört. Bize burada pi'yi vermemiş. Biz bu pi'yi üç olarak kendi kafamıza göre alıp yapabiliriz. Cevabı bulabiliriz. Ama isterseniz bunu üç yerine pi olarak yazın. Burada da pi olacağı için pi'ler birbirini götürecektir. Ve yine aynı sonuca ulaşacağız. Yarım, yarıçapı dört santimetre olarak bulacağız. Dördüncü sorumuz bir silindir ile alakalı. Bir silindirin yüzey alanını soruyor. Bize hacmini vermiş. Bir silindirin hacmi arkadaşlar taban alanı taban alanı çarpı yüksekliktir. Yükseklik. Hacim eşittir taban alanı çarpı yüksekliktir. Hacmimiz bin seksen birim küp. Taban alanımız bilinmiyor. Çarpı yüksekliğimiz de on birim. Her iki tarafı da ona bölersek biz taban alanını arkadaşlar taban alanını yüz sekiz santimetre kare olarak bulabiliriz. Buradan da silindirimizin yarıçapına ulaşacağız. Taban alanı pi çarpı r kare Eşittir yüz sekiz. üçe böldüğümüzde R kare eşittir otuz altı olarak bulunuyor. Buradan da arkadaşlar yarıçap R eşittir altı santimetre olarak buluyoruz. Şimdi bir silindirin açık halinde iki tane daire, bir tane de dikdörtgen bulunuyor yanal alan olarak. Silindirimizin yüksekliği on birimmiş. Yani burası on. Şu uzunluk, şu uzunluk arkadaşlar iki pi r'den bulunuyordu. Çünkü e, tabanın çevre uzunluğuna eşitti bu uzunluk. Hemen iki çarpı üç çarpı r yerine de altı alıyoruz. iki kere üç altı, altı kere altı otuz altı arkadaşlar. Bunu da on ile çarpıyoruz. üç yüz altmış santimetre kare yanal alan bulunmuş oluyor. üç yüz altmış santimetre kare. Bu üç yüz altmış santimetre karenin üstüne biz e, iki tane taban alanı ekleyeceğiz. yüz sekiz, yüz sekiz ekliyoruz. sekiz, sekiz daha on altı. Elde var bir. altıya verdik yedi, üç, dört, beş. beş yüz yetmiş altı santimetre kare silindirin yüzey alanı olmuş oluyor. beş yüz yetmiş altıyı arkadaşlar biz bulduk ama seçeneklerde yok. Pi'yi biz üç almıştık ama soruda bize pi'nin kaç olduğunu vermemiş. Dolayısıyla bunu da tekrar üçe bölelim. bir kere üç, üç. yirmi yedide dokuz kere üç, yirmi yedi, sıfır sıfır, altıyı indirdik. iki. yüz doksan iki pi bu e, dik silindirin yüzey alanı oluyor. Seçeneklerimizde o da yok. Yani sorumuz hatalı. Cevabımız ya bu olacak ya bu olacak. Beşinci sorumuzda açık hali verilmiş bir üçgen prizma var. A artı B kaç olur diye bize soruyor. Burada arkadaşlar burası üç santimetre ise veya üç birimse burası da bunun aynısı olması lazım. Çünkü kapandığında bunlar üst üste gelecek. Dolayısıyla B üç. Bir sonraki kenarda burayla karşı karşıya geleceği için A'nın da beş olması gerekiyor. İkisinin toplamının da sekiz olması gerekiyor. Altıncı sorumuzda karedik prizmanın taban çevresi otuz iki diyor arkadaşlar. otuz ikiyi dörde bölersek sekiz, sekiz, sekiz ve sekiz olarak buluruz taban çevresini. Cisim yüksekliği de on beş santimetre diyor. Yani şu yükseklik on beş santimetre. Dolayısıyla burası da on beş santimetre. Şimdi En uzun yüzey köşegeni kaç santimetre olur diyor. Şimdi tabandaki yüzeye bakarsak sekiz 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 kök iki santimetre olur. Ee, ama şu yan yüzdeki e, dikdörtgen daha büyük bir dikdörtgen olduğu için oradaki köşegen daha uzun olacak. Dolayısıyla zaten buraya x'i de yerleştirmiş. Onu bulacağız. Şimdi şu yan yüzeyi bize doğru çevirelim ve şuraya çizelim. Bize doğru çevirdiğimizde arkadaşlar on beş santimetrelik bir yükseklik var. sekiz santimetrelik de bir en var. Şimdi bu dikdörtgenin şu köşegen uzunluğunu bize soruyor. Buradan da yapacağımız şey hemen sekiz, on beş, on yedi üçgeninden on yedi santimetre olarak cevabımızı bulmak. Yedinci sorumuzda arkadaşlar açılımı verilen bir dairesel dik silindir var. Bunda bu silindirin hacmini soruyor bize. A B uzunluğunu, yani şu uzunluğu kırk sekiz olarak vermiş. B C uzunluğunu, yani yüksekliğimizi on santimetre olarak vermiş. Bu silindirin hacmini soruyor. Önce hacim için ne yapıyorduk? Hacim eşittir taban alanı pi r kare çarpı yükseklik yapıyorduk arkadaşlar. Burada pi'yi biliyoruz. R'yi bilmediğimiz için r kare yazdık. Yüksekliği biliyoruz on. Yarıçapı bulmamız gerekiyor. Yarıçapı nereden bulacağız? Şu uzunluktan. Bu uzunluk taban çevresine eşitti. Yani iki pi r eşittir kırk sekiz santimetre olması gerekiyor. Pi yerine üçümüzü yerleştiriyoruz. iki çarpı üç çarpı r eşittir kırk sekiz. iki kere üç altı. altıya böldük. Her iki tarafı da yarıçap eşittir sekiz santimetre olarak bulunuyor. Şimdi burada üç çarpı sekizi de yerleştirelim. sekizin karesi çarpı on. üç çarpı altmış dört çarpı on. üç ile altmış dördü çarpıyoruz. yüz doksan iki. on ile de çarptığımızda bin dokuz yüz yirmi santimetre küp olarak bu silindirin hacmini buluyoruz. sekizinci soruda bir koni verilmiş. Bu koninin taban çevresi otuz altı santimetre, cisim yüksekliği sekiz santimetre. Yani şu yükseklik sekiz santimetreymiş arkadaşlar. Ve bize T B'yi, yani şu uzunluğu soruyor. Burada bir dik üçgenimiz var. Bu dik üçgenden Pisagor yoluyla T B'yi bulmamız gerekiyor. Onun için de yarıçapa ihtiyacımız var. Yarıçapı nereden bulacağız? Taban çevresi otuz altı dediği için iki pi r eşittir otuz altı santimetre olarak veriliyor. Bu soruda da pi vermemiş ama pi'yi büyük ihtimalle yine üç alınız diyecekti. Hemen pi yerine üçümüzü yerleştirelim.
iki kere üç altı, altıya böldük, altıya böldük. altı çıktı. altı santimetre yarıçapımız. altı, sekiz, on üçgeninden, üç, dört, beş üçgeninin iki katından burayı da on santimetre olarak buluyoruz. dokuzuncu soruda bir kare piramit vermiş. Bu kare piramidin cisim yüksekliği dört santimetre, taban alanı otuz altı santimetre, santimetre kare ve yan yüksekliğini bize, yan yüz yüksekliğini bize soruyor arkadaşlar. Ee, şimdi bu çizim üzerinden göstermek, e, çok iyi olmayacak, çok anlaşılır olmayacak. O yüzden ben size şuraya bir kare piramit çizeyim. Bunun üzerinden gösterelim. O biraz alttan göstermiş. O yüzden tam anlaşılmayabilir. Şimdi bu kare piramidin taban alanı otuz altıymış. Demek ki tabanının bir kenarı uzunluğu altı santimetre. Çünkü altı kere altı otuz altı santimetre kare olacak. Cisim yüksekliği tam tepe noktasından tam tabanın ortasına çizilen dikmeydi. Cisim yüksekliği. Bunun uzunluğu da dört santimetre. Buradan şu şekilde bir doğru parçası çizdiğimizde bu burayı tam iki eş parçaya böldüğü için buranın uzunluğu da üç santimetre olarak bulunuyor. Bize sorduğu yer ise yan yüz yüksekliği, yani şu çizdiğim uzunluğu soruyor bize. Burası üç santimetre, burası dört santimetre ise burası da dik üçgen olduğu için beş santimetre olarak bulunuyor. onuncu sorumuzda arkadaşlar boşluk doldurmalarımız var. Düzgün altıgen piramidin köşe sayısı kaç tanedir diye bize soruyor. Düzgün altıgende arkadaşlar tabanda altıgen şekli olacak ve bunların hepsi tepede buluşacak. Yani tabanda toplamda altı tane köşe var. Bir tane de tepe noktasında var. Toplam yedi tane köşesi var. Dikdörtgenler prizmasının yüz sayısını bize soruyor. Dikdörtgenler prizması şu şekildeydi. Üst ve alt taban var ve yanlarda da dört tane yan yüzümüz var. Yani toplamda altı tane yüzümüz var. Bunu küpten de aklınıza getirebilirsiniz. Yani bir zar küp şeklinde ve üstünde altı tane yüz var. altı tane sayı var. Oradan da aklınıza getirebilirsiniz. Düzgün altıgen prizmanın ayrıt sayısı kaç tanedir diye bize soruyor. Düzgün altıgen prizmada tabanda da tavanda da Altıgen şekli bulunuyor arkadaşlar şu şekilde. Yani e, ayrıt sayısı tabanda altı tane kenar uzunluğu var. Üst tabanda da altı tane kenar uzunluğu var. Ne yaptı? on iki. Yanlar, yan yüz yükseklikleri var. Şu şekilde görmüş olduğunuz yükseklikler var. Bunlar da toplam altı tane. Yani on sekiz tane ayrıtı var düzgün altıgen prizmanın. Üçgen dik prizmada nokta nokta tane dikdörtgen nokta nokta tane üçgen bulunur diyor. Arkadaşlar üçgen dik prizmamızda şu şekilde bunda e, iki tane üçgen bulunur. Taban ve tavan, alt taban ve üst taban. E, yan yüzlerimiz dikdörtgen şeklindedir ve üç tane yan yüzümüz vardır. üç tane dikdörtgen bulunur. Kare piramidin yan yüzeyinde kaç tane üçgen bulunduğunu soruyor. Kare piramidimizin arkadaşlar şöyle çizdiğimizde toplamda dört tane yan yüzü bulunur ve bu yan yüzler üçgen şeklindedir. dört üçgen bulunur. sekiz köşesi olan piramidin ayrıt sayısı kaç tanedir diyor. Şimdi piramit arkadaşlar tepe noktasında buluşacağı için köşe noktalarından birisi orası. Çıkardığımızda onu geriye yedi tane köşe noktası kalır ve bu da e, yedigen olduğunu bize gösterir tabanımızdaki şeklin. Ayrıt sayısı kaç tanedir diye bize soruyor. Yedigen olduğu için tabanımızda yedi tane ayrıt var ve bu e, yedi tane köşeden tepe noktasına çıkan yedi tane daha ayrıt var. yedi, yedi daha on dört tane ayrıt bulunur. Bir küpün bir ayrıtı dört santimetre ise tüm ayrıtların toplamı kaç santimetredir diyor. Bir küpte arkadaşlar toplamda baktığımızda dört, dört daha sekiz, dört de yanlarda toplamda on iki tane ayrıt var arkadaşlar. Bir ayrıtı dört santimetre ise on ikiyi dört ile çarpıyoruz ve kırk sekiz santimetre toplam ayrıt uzunluğu olmuş oluyor. on birinci sorumuzda dairesel dik silindir ile ilgili aşağıda verilen ifadeleri okuyarak noktalı yerlere doğru ise D, yanlışsa Y yazınız diyor. Tabanları iki eş daireden oluşur. Doğru arkadaşlar. Dairesel dik silindirden bahsediyoruz. Yanal alanını bir dikdörtgen oluşturur. Açınımını yaptığımızda şu şekilde oluyordu. Hatırlayalım. Yani yanal alan bir dikdörtgen. Doğru. Taban çevresi yüksekliğine her zaman eşittir. Taban çevresi arkadaşlar yüksekliğine eşit değil, şu kısma eşit. Dolayısıyla buna yanlış diyoruz.
Dördüncü soruda cisim yüksekliği ile yan yüksekliği aynıdır diyor. Ee, dik silindir olduğu için arkadaşlar bu silindirin yan yüksekliği, cisim yüksekliği birbiriyle aynısı, aynıdır. Ama eğik silindir olsaydı şu şekilde eğik silindir olsaydı o zaman farklı olurdu. Yani bu da yanlış oldu. Silindirler, e, silindirler aslında birer piramittir diyor. Aslında birer piramit değil, birer prizmadır arkadaşlar. Bu da yanlış çünkü tabanı ve alt tabanı ve üst tabanı var. Piramit olsaydı bir tanesi olur, bir tanesi olmazdı. Açık silindir, silindirde daireye teğet olarak çizilen dikdörtgenin uzun kenarı aynı zamanda taban çevresidir. Açık silindirde arkadaşlar daireye teğet olarak çizilen dikdörtgenin uzun kenarı aynı zamanda taban çevresidir. Doğru. Taban çevresi iki pi r ile bulunur. Bu da doğru arkadaşlar. Hemen kaydıralım şöyle aşağıya doğru. Yanal alanı taban çevresinin cisim yüksekliği ile çarpımı ile bulunur. Şurada yanal alan şu kısım, şu alan, şu dikdörtgenin alanı. Burası taban çevresine eşitti. Taban çevresiyle yüksekliğin çarpımıyla bulunur arkadaşlar. Doğru. Hacmi taban alanının yükseklik ile çarpımıdır. Evet, taban alanı çarpı yükseklik bize hacmi veriyor. Doğru diyoruz. Taban alanı iki pi r kare ile bulunur diyor. Bu yanlış arkadaşlar. Taban alanlarının toplamı bu şekilde bulunur. Normalde pi r kare olması lazım. iki tane taban olduğu için iki ile çarpılır. Ama burada sadece taban alanı dediği için pi r kare olması gerekirdi. Yüzey alanı iki pi r h ile bulunur diyor. iki pi r h arkadaşlar bize yanal alanı verir. Yüzey alanını bulmak için bir de şurada gördüğümüz ifadeyi eklememiz lazımdı. O yüzden bu da yanlış cevap.